Anomaly Agent'ın demosu Steam Next Fest boyunca oynanılabilir durumdaydı. Gaming İstanbul'da ilk defa deneyimlediğimde oyunu bayağı hoşuma gitmişti. Hazır demosu oynanılabilir durumdayken dedim fırsat bu fırsat abi, sevdiğim de bir türü iyice oynayıp güzelce analiz edeyim şu oyunu. Anomaly Agent Enis Kirazoğlu'nun PhewPhew Games adındaki oyun stüdyosu tarafınca geliştirilen iki D pixel art tamamen çizgisel bir aksiyon macera, yer yerde platform unsurları barındıran seçmeli unsurların oyuna çok farklı noktalarda etki ettiği başarılı bir oyun. Tabi seçmeli diyalog tarafında en azından demo sürecinde seçtiğimiz farklı diyaloglar farklı sonuçlar doğurmuyordu, onu baştan söyleyeyim. Ki zaten bu bir R P G oyunu değil, öyle bir şey beklemek de saçmalık. Mesela oyuna ilk girdiğimde telsizdeki arkadaş hedefe ulaşabildin mi diye soru sordu bana. Dur daha yeni geldim diyerek cevap verdim ben de. Savsaklama acele et dedi bana. Biraz agresif bir arkadaş <laughs> herhalde kendisi. Sonra oyundan çıkıp tekrar girdim. Yine hedefe ulaşabildim mi dedi. Ben de bu sefer daha usturuplu efendi bir şekilde hayır dedim. Ama telsizdeki arkadaş yine öfkeli bir şekilde savsaklama acele et dedi. Galiba öfke problemi var, çok zorlamaya gerek yok. Dediğim gibi bu sistem bu oyunda çok farklı çalışıyor. Ondan sonra konuşacağız zaten. Oyun boyunca gözüme hoş gelen o kadar çok şey vardı ki tabii böyle bir iki ya bu daha farklı olabilirdi dediğim feedback vereceğim yerler de var. Bunların hepsinden de bahsedeceğiz burada. Ama Anomaly Agent gerçekten oyuncunun elinden çıkan bir oyun olduğunu dibine kadar hissettirebiliyor. Yani birçok türde yüzlerce oyun oynamış insanların kafasında oğlum ben bir oyun yapsam kesin şöyle yapardım, kesin böyle yapardım, şunu şöyle bunu böyle şekillendirirdim diye birçok oyun yapısı şekillenmiştir illaki. Ya biz oyuncular bunu hep düşünüyoruzdur. Oyun oynarken özellikle böyle oyun seven oyuncular oynarken lan ben bu oyunda şunu şöyle yapabilirdim, kendi oyunum olsa bu mekaniği koyabilirdim diye düşünürüz. Fark ettiğim kadarıyla Enis abi de oynadığı bu türde ya da bu türe yakıştırabileceği farklı türde oyunlardan birçok mekaniği hacı ben oyun yapsam kesin böyle yapardım. Bak mesela bu oyunun şu mekaniği böyle olmamış, böyle olsa daha başarılı olabilirdi gibisinden yorumlayarak kendi oyununda oyuncuya başarılı bir şekilde sunmayı başarmış. Örneğin biz oyuncular bize zarar verebilen, saldırı yapan düşmanlarımızın eğer saldırı esnasında kendi arkadaşları da onlara yakınsa onlara da vurmaları gerektiğini düşünürüz. Yani o düşmanların hepsi hasar almalı değil mi? O kaos esnasında düşman bana patlayıcı bir saldırı yapıyorsa ya da böyle geniş açıda bir vuruş yapıyorsa, sadece hedefi ben değilsem, yani saldırısı ince bir saldırı değilse ve benim yanımda o düşmanın arkadaşları da bulunuyorsa hepimiz hasar almalıyız. Yani mantıklı olan bu değil mi? Anomaly Agent'ta bu olay mevcut mesela. Bir boss fight'ın ortasındayız diyelim. Burada şu elektronik arkadaş bir patlama saldırısı yapıyor. O bu saldırıyı yapıyorken onun hasar vurduğu alanda bulunan ben de dahil herkes, yani onun arkadaşları da onun grubundaki insanlar da hasar alıyor. Düşmanlarımız da etkileniyor bundan. Ya da düşman uzaktan ateşli saldırı gerçekleştiriyorken o saldırıyı geri püskürtüyoruz diyelim. Önümüzdeki düşman kardeşimizin bir arkadaşı da bulunuyorsa savuşturduğumuz mermiden o da hasar alıyor. Tabii biz mermileri savuşturmak yerine zıplayıp ya da taklatarak dodge'larsak mermi düşmanın içinden geçip gidiyor. Ya bu olmamış mesela. Burada düşman da hasar almalı. Ya ben mesela savuşturmak yerine zıpladım, dodge'ladım onu. E, düşman normalde kendi grubundaki insanlardan hasar alıyorsa o mermiyi de yemeli, hasar almalı. Yani sonuçta mermiyi bir şekilde dodge'lamışım ve arkamdaki düşmanın olduğu noktaya doğru hareket etmeye devam ediyor o kurşun. Oyun burada oyuncuya savunma adı altındaki dodge mekaniğini de püskürtme kullanmadan eğilerek zıplayarak yaptığımız dodge'ları da saldırı mekaniğine dönüştürme şansı vermeli. Çünkü düşman kendi grubundan birinden hasar alıyorsa her şekilde almalı. Bu arada demo sürecinde yapacağım tek eleştiri buydu. Onun dışında oyun gerçekten istediğim her şeyi tam anlamıyla vermeyi başardı bana. Mesela oyunda karakter üstüne daha hiçbir geliştirme yapmamışım, tamam mı? Oyuna daha yeni başlamışım. Düşmanlardan düşen paraları onlardan uzak olsam bile üzerime otomatik olarak geliyorlardı. Kazanabiliyordum, çekebiliyordum. Bu birçok oyunda geliştirilmesi gereken bir yetenektir. Yani oyunda der ki sana daha uzaktaki paraları yanına çekmek için şu yeteneğini geliştir. Skill point harcaman gerekir. Bu da birçok oyuncunun canını sıkar. Şahsen benim hep canımı sıkmıştır. Niye skill point'imi böyle bir şeye harcayayım ki demişimdir her zaman ama bu oyunda bu bir sorun olmuyor. Çünkü oyuncunun istediği bu olay zaten oyunda mevcut. Sen hiçbir skill point harcamıyorsun. Bu zaten oyunda var. Gelişmiş bir şekilde karşılıyor seni. Ki bu gibi başlangıç aşamasında oldukça elimiz zengin ve çokça zenginleşmeye devam ediyor ilerleyen süreçte. Bu arada oyuna başladığımda ben oyunu DualSense oynuyordum. Ama oyun yapmam gerekenleri Xbox Controller tuş takımı ile bildiriyordu bana. Bu muhtemelen oyunun demo versiyonu için böyledir. DualSense veya diğer kontrolcüler için de bildirgeler full sürümde yer alacaktır ama ben kafam karışmasın diye controller takıp öyle oynamaya devam ettim oyunu. Oyunda Ajan yetmiş kod adında bir ajanız. Amacımız anormal, zararlı güçleri olan ve bu güçleri kötülük için kullanan insanları, grupları, ekipleri avlamak. Oyun kırk dakikalık bir demo sürecinde bile beni azımsanmayacak şekilde mekanik yağmuruna tutmayı başararak gönlümü fethetti. Çünkü olayın çizgisel iki D ve aksiyon odaklı olduğu bir oyunda oyuncuyu mutlu edecek tek şey gerek aksiyon tarafında gerek düşman çeşitliliği ve sınırlı içerikteki zenginlik tarafında oyuncuya farklı bir şeyler, farklı hissettirebilen etmenler sunmaktır. Anomaly Agent da tam olarak bunu yapıyor oğlum işte. Önce tekme tokat saldırısıyla beraber düşmanı sersemletebildiğimiz bir uzaktan saldırıyla başladım oyuna. İlerledim, bir mini boss'u devirdim. Ondan çıkan sıvıyı içince kaçınma yeteneğimle birleşen güzel bir combo saldırısı kazandım. Saldırı yap, kaçın, saldırı yap, kaçın şeklinde ağır ataklar yapabiliyorum artık. Sonra ilerlemeye devam ettim. Bu sefer hikaye gereği aksiyon hızımı arttıran ve düşmanları sersemlettiğim zaman sersem kalma sürelerini uzatan iki pasif güçlendirmeyle birlikte düşmanların saldırılarını savuşturabileceğim ve onlara saldırırken kullanabileceğim bir çanta kazandım da oğlum bu çanta niye kullanılmış lan? Koskoca ajanım oğlum ben, bari bir James Bond çantası verseydiniz lan. Bir Ajan kırk yedinin çantaya bak, bir benim çantaya bak ya, rezil mi edeceksiniz oğlum beni ajanlar cemiyetine, yapmayın gözünüzü seveyim ya. <laughs> Neyse, bu çantayla birlikte hem uzaktan gelen saldırıları savuşturabiliyorum, hem yakın atakları savuşturup düşmanları sersemleştirebiliyorum, hem de savuşturma tuşuna üst üste bastığım zaman çantayı aksiyon tarafında da kullanabiliyorum. İlerlemeye devam ettim. Silahlı düşmanlardan düşürdüğüm silahları kullanmaya başladım. Uzun menzilli saldırılar da yapabiliyorum artık. Güzel. Devam ettim. Bir mini boss daha indirdim. Yeni bir sıvı attım. Bu sefer de uzun menzilli saldırı kombosu adı altında iki yakın saldırı sonrasında silah sahipsen ve cephanen varsa silahla karizmatik bir bitiriş yapma kombosu kazandım. Ulan şu karizma Ajan kırk yedide bile yok be. İlerledim, bu sefer pompalı tüfek kullanmaya başladım. Devam ettim. Hikaye gereği anomali sopası adında bir sopa verildi bana. Bu sopayla düşmanlara beyzbol topu muamelesi uygulamaya başladım. Hiçbir bekleme süresi ya da enerji tüketimi gibi olaylar olmadan pataküte düşmanlara sopayla da girişebiliyorum artık. Ya da bir düşmanı sersemletmişsem sopayla birlikte Fizan'a yollayabiliyorum düşmanı. Çok iyi ilerledim. Bu sefer bu sopayla kullanabileceğim yeni bir combo açıldı. Böyle sopayla değişik değişik saldırılar yapabiliyorum. Utanmasam striptiz bile yapacağım yani. O derece su kullanabiliyorum sopayı. Havama hava kattım. Bak şimdi oyunun daha başlarındayım, tamam mı? Daha bir yarım saat falan geçti. İstersem çantayla sopayı, istersem yumruğumla sopayı, istersem silahımla sopamı komboluyorum. Bayağı zenginleşti elim. Ve bütün bunlar daha yarım saat kırk dakikalık gibi kısacık bir süreçte gerçekleşti abi. Oyun çok kısa bir sürede üzerime mekanik fışkırtıyor. Mekanik yağmuruna tuttu beni. Ve aksiyon o kadar doyurucu ki vurduğun düşmanların boyu, posu, güç dengesi vesaire fark etmeksizin mantıklı bir şekilde senin yaptığın saldırıyı, aldıkları hasarları böyle her şey animasyon eşliğinde karşılıyorlar. Yani boşa vuruyor hissi. Aksiyonun bu denli çeşitli olduğu Anomaly Agent'ta hiçbir şekilde can sıkmıyor. Her türlü aksiyonla her hareketi karşılık buluyor. Seçmeli unsurlar çok farklı işliyor demiştim. Bazı seçmeli diyaloglarda seçimimize göre pozitif ve negatif duygular kazanabiliyoruz. Oyunda şu robot marketten daha çok pasif odaklı güçlendirmeler alıyorken kazandığımız pozitif duygularla can barı yükseltme kapsülü, negatif duygularla da altın kazanabiliyoruz. Tabi altın sadece bu şekilde değil, düşmanları öldürerek ya da bulduğumuz sandıkları açarak da kazanabiliyoruz. Bu marketten yaptığımız alışverişte de mekanik yağmurunu doluya çeviriyoruz. Bu sefer üstümüzde mekanik dolusu yağıyor. Örneğin çantayla yaptığımız saldırılara elektrik etkisi geliştirmesi yaparak bu sefer rakibi elektrikli hasar vererek sersemletebiliyoruz. Düşman elektriği yediyse, o şekilde sersemlediyse ona farklı bir düşman temas ediyorsa o da çarpılıp sersemliyor. Bundan etkileniyor. Ya da ateşli silahlara zehir etkisi geliştirmesi uygulayabiliyoruz. Bu sefer zehir de sıkabiliyoruz. Kritik vuruş geliştirmesi vesaire derken birçok geliştirme unsuruna da sahibiz. Bir de geliştirme ağacını zenginleştirmek için bu marketten satın alım yapmamız gerekiyor. Yani oyun bir noktada elindeki parayı kullanma zorunluluğuna tabi tutuyor oyuncuyu. Çünkü oyuncu daha farklı başlıklarda gelişim göstermek istiyorsa önceki geliştirme seçeneklerini de kendi zevkine göre değerlendirmeli ki yeni seçenekler de açılsın. Bu arada lobide değil de görevdeysek, yani iş üstündeysek bu robot marketine çeşitli bölgelerde bizi karşılayabiliyor. Ama bunu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Mesela burada karşıma çıkmıştı, alışveriş yapamamıştım çünkü cepte metalik yoktu. Bu robotun hemen ilerisinde bir çanta buldum. İçinden güzel de bir para çıktı. Aha dedim, hazır cepte para var, dönüp bir şeyleri geliştireyim. Abi döndüğümde robot patlamıştı lan. Yani görev üstündeyken karşımıza çıkan market robotlar tek kullanımlık oluyorlar. O yüzden iyi değerlendirmek gerekiyor. Bu arada ben oyunun çizimlerine, piksel artlarına bayıldım abi. Gerçekten mükemmel iş çıkarılmış bu noktada. İsmini bilmiyorum, kusuruma bakmasın ama şu arkadaş yapmış oyunun sanat tasarımını ve ismi Sena galiba. Çünkü kullanıcı adına bakınca V Senart'tan şöyle bir şey çıktı. Ya Böyle bir çıkarım yaptım. Dedektiflik yeteneklerim beni yanılttıysa tekrar özür diliyorum kendisine ama çok iyi iş çıkarmış, tebrik ediyorum. Düşman çeşitliliği tarafında da çok güzel bir olay vardı. Abi düşmanlar birleşiyor. Bak burada karşımda iki tane vasıfsız klon var. Bunlar birleşip ajan klon adında daha güçlü, daha iyi saldırı yapabilen bir düşmana dönüşüyorlar. Ya da atıyorum aynı türde iki farklı düşman var. Bunlar birleşip daha uzun boylu, daha çok hasar veren ve daha çok can havuzuna sahip kendi türünün daha güçlü bir versiyonuna dönüşüyorlar. Bence bu da akıllıca, düşman çeşitliliğini iyi yönde farklı bakış açısıyla zenginleştiren güzel bir dinamik olmuş. Çevresel faktörün oyuna etkisi güzeldi. Düşmanlarla savaşırken çevredeki faktörleri farklı farklı şekillerde kullanabiliyoruz. Boss fight güzeldi. Fightlar diyemiyorum çünkü demo boyunca tek bir boss'la savaşabiliyorduk. Ama bana diğer boss fight'larında güzel olacağının izlenimini verdi bu. Ya çünkü burada öyle bir olay var ki abi, takdir ettiğim bir olay oldu bu. Bak mesela Souls oyunlarında bossların fazları olur değil mi? O bossları keseriz, o bossların can barını bitiririz ve bosslar genelde iki fazla oluşan bir gelişim, bir değişim süreci geçirirler. Böyle daha güçlü, daha farklı saldırılar yaptıkları bir forma bürünürler ve bu sefer canları dolar, tekrar full canla daha farklı bir şekilde aynı boss karşımıza çıkar. Anomaly Agent'ta da bossların fazları var. Hatta ilk boss'un üç fazı vardı ama işin güzel tarafı boss bir sonraki fazına geçerken canı fullenmiyor abi. Can barı nereye kadar inmişse dönüştüğü ya da geliştiği noktada kaldığımız can barından saldırmaya devam ediyoruz. Ben bu olayı bu zamana kadar birçok Souls oyununda eleştirmiştim. Ya olması gerekenin bu olduğunu düşünüyordum. Enis abi de muhtemelen benim gibi düşünüyor olsa gerek ki Anomaly Agent'ta bu olayı tam istediğim ve eminim ki birçok oyuncunun istediği şekilde oyuncuyla buluşturmuş. Ve sonuca baktığımızda kırk beş dakikalık kısa bir deneyimde tonlarca konuşacak şey sundu bana Anomaly Agent. Bu da bu oyunun gerçek bir oyun gurmesinden, gerçek bir oyuncudan, gerçek bir oyuncunun elinden çıktığının en net işareti zaten. Ya şimdi düşünüyorum, tamam mı? Hani bu adama gerçekten böyle triple A geliştirebileceği, triple A oyun yapabileceği bir ekip ve bütçe verilse demek ki bomba çıkacak ortaya. Türk oyun sektöründe bu tarz bakış açıları gerçekten sektörün gelişimini kalpten etkileyecektir, ona eminim. Anomaly Agent'ı da gerçekten çok beğendim. Oyunun full sürümünde merakla bekliyorum. Ya bir de demo öyle bir yerde bitti ki oğlum delirdim lan. Ulan tam ikinci boss'a geldim. Kavradım kontrolleri, böyle ağzını burnunu kıracağım şu lavuğun. Pat diye oyun bitti lan. Oynadığınız için teşekkürler yazısıyla karşı karşıya kaldım. <laughs> Ama ben daha oynamak istiyordum yani. O, tam ısınmıştım, ağzını burnunu kıracaktım herifin ya. Burada bitmemeli ya. Abi bu oyun ilk çıktığında, ilk gösterildiğinde deli dehşet bir şekilde Katana Zero'ya benzetilmişti. İşte atmosferi şöyle benziyor, görüntüsü şöyle benziyor, mekanikleri şöyle benziyor. Katana Zero çakması bilmem ne. Ulan alakası bile yok. Şimdi Katana Zero böyle one shot one die dediğimiz roguelike türünde bir oyun. Oyun boyunca sadece katana ile aksiyona giriyorsun. Tabii böyle çevresel faktörleri kullanabiliyorsun. Yerden işte saksıya, vazoya vuruyorsun, adamın üstüne fırlatıyorsun, ne bileyim işte adam sana ateş ediyor, kurşunu kılıçla bölüyorsun, geri yansıtıyorsun. Öyle olaylar var. Ama kullanılabilir tek silah katana. E bir de dediğim gibi one shot one die, yani ya tek yiyeceksin ya tek atacaksın. Roguelike, sürekli aynı yerden öldüğünden başlıyorsun. Anomaly Agent tamamen çizgisel ilerlediğin, aksiyon odaklı, yani bir can barın var.
Öldüğün zaman son kayıt noktasından başlıyorsun. Biraz daha uzun bölüm yapılarına sahip. Ya alakası yok abi Katana Zero'yla. Katana Zero'ya benzediği tek yer saçma sapan bir yerde bitmesi. Katana Zero da o etkiyi vermiş ama oyun bitti oğlum, burada oyun bitemez yani. Yani bitmemeli demiştim. Devam oyununu hala deli gibi bekliyorum. Şimdi bu etkiyi bana demo versiyonunda Anomaly Agent da yaşattı. Umarım full versiyonda bunu yaşatmaz. Çünkü çok gıcık oluyorum oğlum, bir oyun böyle bitti mi? Böyle bitmemeli, bir şeyler sonuca kavuşmalı. Ya gerçekten elinize sağlık. PewPew Games'i ben tüm çalışanlarını baştan sona tebrik ediyorum ve bu oyunun full versiyonunu bekliyorum. Videoyu bitirmeden de sponsorumuza değinmek istiyorum. Aureole Wings of Hope, Team Stargazers oyun stüdyosu tarafından geliştirilip Candusoft tarafından yayınlanan iki bin yirmi üçün son çeyreğinde, yani önümüzdeki haftalarda çıkış yapmayı planlayan, şu an demosunu Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde deneyimleyebildiğimiz Remilia ve Raylet adındaki meleklerin birleşiminden oluşan sarı halkayı oldukça hızlı bir şekilde çevresel platform unsurlarını kullanarak sonuca ulaşmaya ve kaybettiğimiz evimizi şeytani güçlerden kurtarmaya çalıştığımız bir oyun. Hızınız kesmediği bu side scroller platform oyunu mükemmel müzikleri, tatlı mı tatlı sanat tasarımı ve zorlayıcı yapısıyla oldukça eğlenceli bir oyuna dönüşüyor. Dediğim gibi oyunun demosunu şu an Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyun bu yılın son çeyreğinde de çıkış yapacak ve mükemmel bir oyun olacak. Demo linki de videonun açıklama bölümünde mevcut. Yapışın abi. Kendilerine videomu destekledikleri için çokça teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de videomu izlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Beğendiyseniz yorum atıp abone olup kanala destek olabilirsiniz. Wish listenizde de bu arada eklemeyi unutmayın. Anomaly Agent'ın mükemmel bir oyun olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ya da fiu fiu.